Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün eğitimden ziyade şöyle bir açılmış yerlerin, odaların, işte ne bileyim tünellerin, kendi çektiğim yerler olsun, diğer yerler olsun, diğer arkadaşların dataları olsun. Ben de kayıtlı olanlar vardı. Onları hep birlikte bir inceleyelim. Bu da bir eğitim sayılır sonuçta. Siz de beni takip edersiniz. Hadi başlayalım. Şimdi bu üçe üç oda datası. Şimdi üçü oda bakalım ee, Voxel'de nasıl gözüküyormuş. Şimdi önce ben buradan çok zaman almasın diye böyle hazırladım. Gördüğünüz şurasının kırmızılığını, kırmızı geniş bir kırmızılık. Böyle ikide başlıyor, dörtte bitiyor. Ondan sonra Central'e bir bakalım. Central Power birdeymiş. Bunu ikiye çekelim. Şimdi direkt direkt girelim biz konuya. Histogramda böyleydi. Private'e de bir bakalım. Şu Central, şunu anlatayım size de. Bu Central normalde metal gösterir. Yani öyle bilinir. Ben de deneyimlerimde öyle gördüm. Buraya çekti. Burada kaçta? Dört buçukta. Şimdi çekelim tekrar. Ee, range'e bakalım. Rank. Kurtarıcı filtre. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada bir dizilim var bak. Doğaya aykırı. Doğaya aykırı. Bu tarafında da var. Bu tarafında da var. Bu tarafında da var. Bu hangisiydi? Şuna bir hemen buluyorum.
Evet. Gördünüz mü? Yukarıdan aşağıya. Bu beşinci contours bu yüzden lazım. Burası da evet. Bunları gördüğünüz zaman bilin ki burada burası boş değil. Şu dört tarafı eşit şekilde olacak. Ve böyle tavan tavan olacak. Bu şekilde. Bunu tabi renklendirdiğiniz zaman da yani o contour'ların renklerini değiştirerek daha çok bulabilirsiniz. Yani daha görünür olabilir. O sizin zevkinize kalmış. Şimdi I S O Surface'de bakalım nasıl gözüküyor. Ramp filtresinde I S O Surface'i açalım. Size bir püf noktası vereyim mi? Şunu görürseniz şöyle tas şeklinde, bakın burada tas şeklinde var. Görüyor musunuz? Tas şeklinde bir şey var. Burayı iyice araştırın yani. Şu tas şeklinde burada bir şey görürseniz burayı gerçekten iyice bir araştırın. O kadar söylüyorum. Şimdi e, diğer datalarda daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Tek bir çizgi. Şu şekilde. Bakın normal taşlarda, taş olanlarda bakın böyle yapmış yuvarlak. Alta doğru yuvarlak, alta doğru yuvarlak, alta doğru. Bu yuvarlak üste doğru. Bunlar püf noktalar. Bunu görürseniz yani boş geçmeyin yani. Peki. Evet. Şimdi şunun şeyine bakalım. Ee, histogramı da alıyoruz. Zaten şunu verdi ya. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu dört tarafı kapalı odanın içerisi demek. Yani bu şu yuvarlağı vermesi demek. Dört tarafı kapalı bir oda. Yani dört tarafı kapalı olduğu için içerisinde boşluk olan bir yerde şunu verir. Histogramda yalnız.
Hop, buraya verdi. Bunu boş geçmeyin. O kadar söylüyorum. Tamam, şimdi ötekine geçelim. Şimdi bu Manas. Evet, şimdi bunun filtresini değiştirelim. Filtresini ne yapalım? Histogramı çekelim. Histogramı çektik. Önce histogramda önce isosurface'te bakıyoruz. Manyetik alan var mı? Hop, var. Bakın. Bu da bizim kendi çekimimiz. Burada. Tamam, bunu kapat. Kontürleri açalım. Hop. Burası da vermiş. Yani neredeymiş? dört buçuk metrede burada. Oda. Bu da bir oda arkadaşlar. Göz aşinalığı da olur en azından. E, anlamış olursunuz. Şey yapalım bunu biz. E, rankla bakmak geldi içimden. Hop. Ne demiştik? Dört tarafı aynı olacak. Burada. Burada. Aslında buralarda da var da iç tarafta. Şimdi tekrar yani zaman kaybolmasın diye şey yapmak istemiyorum. Bu da bir odamızda arkadaşlar. Göz aşinalığı olsun. Buradaydı. Şimdi geçelim diğerine. Sahte değirmen yanı. Hatta bunun bir tane videosu vardı. Benim kanalımda var aşağıda. Ama müzik vardı onda. Şimdi bunda. Bunu da ben kendim çektim. beş tanesini de açalım şöyle. Ne var burada? Hiçbir şey gözükmüyor değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Şu mavilikleri aldanmayın. Bunlar zayıf yerler. Şimdi gelelim histograma. Manyetikler nerede? En çoğu kaç metrede? altı metrede. En çok buralarda görmüş.
Çekelim ranka. Şurada bir şey var. Hop. Gördünüz mü? Bakın. Bakın burada taşlarla örülmüş yuvarlak bir yer var. Gördünüz mü? Sarı olanlar taş arkadaşlar. Bakın burada yuvarlak. Şimdi onu şimdi onu bir açalım mı? Şimdi counters'ları bir kapatalım. Bu değirmenin değirmen kalmamıştı. Dümdüz yer kalmıştı. Üstünde değirmen varmış normalde. Hiçbir şey kalmamış. O düz bir yeri çektim ben. Düz yeri çekince alt, yani değirmenin altı bu normalde. Burada bir şey yok. Biraz daha açtığımız zaman hop. Gördünüz mü? Mevzu bu. Mevzu bu arkadaşlar. Size bir kere demiştim. Şunu görürseniz burayı boş geçmeyin diye. Bakın burada. Çanak gibi, tas gibi bir şey var. Onu görürseniz orayı boş geçmeyeceksiniz. Bak. Gördünüz mü? Şanzıman gibi duruyor. Bak burada mihrabı var. Burada mihrabı var. Kenarlara taş. Burası tünel. Gördünüz mü? Bak burası tünel. Ne güzel yapmışlar. altı metrede bunun dört metresi açık. Yani dere, derenin oradan. Yani cihazın kafasına göre böyle çizebilir mi altı metrede? Mümkün değil. Şimdi bakın püf noktayı gösteriyorum. Filtre geldiniz. Karne. Arttırın bunu. Görüntü gitti. Çekin bir daha buradan. Hop. Bu tünelin ağzı bu. Şunlar boşluklar şu an. Bakın burada da bir şey var. Süper bir yer.
Hatta biraz daha arttıralım ya. yedi yetmedi bana. dokuz. Oynayalım biraz. İşte böyle arkadaşlar. Siz de böyle oynaya oynaya yapacaksınız. üç D yapıyorum. üçe çektim. Böyle. Geçelim öbürüne. Şuna geçelim. Bunu da ben kendim çektim. Evet, bunu da ben kendim çekmiştim. Histogram. Burada manyetikleşme aşağıda ama düzensiz. Düzensiz olmayacak arkadaşlar. Burada daha güzeli bu şekilde olan. Yani e, geometrik olarak buraya vermiş. Bunu nasıl yapalım? Bunu Subsurface'ten ilk önce bir bakalım. Nereye ne veriyor? Bunun karneli mi açık ya? Yok. Şunları da bir kapatalım. Hoppa. Ne demiştik? Bu şekilde verirse kapalı bir yerdir demiştik. Bu sonuçtandır gerçi de. Bende kalsın. <clears throat> Şu merak ettiğim şeyden bakalım. French'te ne veriyor? I S O'yu. French'te de bu. O zaman birazcık da şov yapalım. French kapat. Hoppa. Düz toprak da arkadaşlar var. Bir tane kiremitten yapılmış bir bir şeydi yani. Evet. O zaman histogram yapalım. Aynen böyleydi. Daha küçüktü. Bu kadar büyük değil. Histogram büyütüyor. Yani bunu görünce zaten açacaksınız arkadaşlar. Yani bunu hani ben filtreleri geziyorum. Bu şekilde gördüğünüz zaman burayı açacaksınız. Var yok. Bakacaksınız yani. <clears throat> Yani iki metrede bir şey var. I S O'yu açmak istiyorum. Bunu da ben kendim çekmiştim. Yani hangi filtreyle, metalle bakalım. Yani her şey ortada. Şu I S O'nun, ben bu değerleri pek bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben doğaya aykırı, toprak altında doğaya aykırı şeylere bakıyorum. Yani çok yanıltıyor bu değerler. Siz de bunlara bakmayın.
Evet, bu da böyleydi. Bunda çok takıldık. Evet, buna da baktık. Bu data da çok güzeldi. Buna da bugün atabilirsem bugün atarım, olmadı yarın atarım arkadaşlar. Bu datayı da beraber inceleriz. Bu şekilde inceledikçe sizin de gözünüz aşina olur. Yani videoları atlamadan izleyin inşallah. Allah hayırlısını nasip etsin. Rabbim hepinizi muvaffak etsin. Boş boşuna çalışmanızı istemediğim için bu şekilde videolar yapıyorum. Siz de bir beğeni, işte abone olmayı, yani kanalımızı büyütmeye çalışalım. Bilmeyen arkadaşlar var, onlara videolarımızı paylaşalım. Onlar da öğrensinler. Boş boşuna gidip de sahtekarlara paralarına kaptırıp da onlara bel bağlamasınlar. Kendi işlerini kendi yapsınlar. Siz eğer kendiniz bir şey yaparsanız, kendiniz bir şey bulursanız sizindir. Başkasının e, ipiyle kuyuya inilmiyor yani. Bunu çok tecrübe ettik. E, Allah hepinizi muvaffak etsin. Ben isterim ki hepiniz benim vatandaşım, bizim Türk vatandaşlarımız, Türk, Kürt artık yani Türkiye'de yaşayan e, vatandaşlarımız kendileri bu işi başarsınlar. Başkası da başkaları da gelip benim ülkemden e, bizim tarihimizi alıp götürmesinler. Temennilerim bunlar. Allah-u Teala hepinize hayırlı kazançlar nasip etsin diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın.